AçıkTercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Arkadaşlar malum sınav yaklaşıyor. Bir ay gibi bir zamanımız kaldı. 4 ve 5 Aralık tarihlerinde eğer sınav yüz yüze olursa 4-5 Aralık Cumartesi Pazar günleri 3 oturum halinde sınav yapılacak. Eğer online olacak olursa zaten süre biraz daha uzar ve tarihler de biraz öne alınabilir ya da 1-2 gün kayabilir. Ya da yine başlangıç tarihi 4 Aralık olabilir. Bu durum değişir. Biz şu anda arkadaşlar online mı yüz yüze mi olacak soruları hala gelmeye devam ediyor. İnşallah online olur. Sizin gönlünüze göre olur. Ama yüz yüzeymiş gibi çalışmaya devam edin diyorum arkadaşlar. Bakın buna kumarbaz mantığı da denir bazı yerlerde. Yani kazanacak mantık budur. Yüz yüzeymiş gibi çalışın, hazırlanın. Online olursa hani ballı kadayıf arkadaşlar, değil mi? Kaymaklı kadayıf. Evet, şimdi bugünkü konumuz şu. Sınav yaklaşıyor ve bazı arkadaşlarımız daha henüz yeni çalışmaya başlayacaklar. Ve dolayısıyla seçilen dersler hangileri, kendileri mi seçti, otomatik olarak mı seçildi? Bu konuda bir belirsizlik var. Bir de kitaplardan nereye kadar çalışacağı soruları da yine gelmeye devam eden sorular arasında. Öncelikle arkadaşlar bakın, dersi ister siz seçmiş olun, isterseniz arkadaşlar otomatiğe bırakmış olun. Bunu bugün görmeniz rahatlıkla mümkün. Hemen telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan şu an bizi izlemekte olduğunuz cihaz hangisi olursa arkadaşlar bu cihazdan açıp öğrenci girişinizi yapın. Hani Açık Öğretim Lisesi öğrenci girişi yerinden öğrenci girişinizi yapın. Ve arkadaşlar kendi şifrenizi, numaranızı girdikten sonra açıldığında sistem orada öğrenci genel bilgileri altında dönem dersleri sekmesini bulacaksınız arkadaşlar. Bunun içinde dersler alınan, parantez içinde alınan olur. Dersler alınan kısmını tıkladıktan sonra orada başarılı ve başarısız derslerinizin yanı sıra bir de dönem dersleri diye gösterir. Dönem derslerinde zaten ilk açıldığında karşınıza 2021 birinci dönem sarı kutucuk içinde en üstte bu ibareyi görürsünüz. İşte bu dersler sizin 4-5 Aralık'ta sınavına gireceğiniz derslerdir. Derslerin hangi dersler olduğuna arkadaşlar hem ders kodu hem de derslerin isminin yanındaki o dönem numarasına da dikkat ederek bunları bir not edin ya da bir ekran görüntüsü alın. Ve ondan sonra Bu dersler için hangi kitaplara çalışacaksınız? Kitabın neresine kadar çalışacaksınız sorusunun cevabını ise şu an bakın ekranda görüyorsunuz. Sitenin adresini de yine arkadaşlar bakın adres çubuğunda görüyorsunuz. aokumep.gov.tr/kitap şeklinde. Bu siteyi açtığınızda, bu sayfayı açtığınızda arkadaşlar zaten en başta, en yukarıda şu açıklama karşınıza çıkıyor. Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi ders kitapları. Ortaokullar için de aynı adres geçerli arkadaşlar. Sadece uzantısında devamında adres index 2 HTML şeklinde biter. Ama bu şekilde girdiğinizde ilk anda karşınıza lise kitapları gelir. Ya da gördüğünüz gibi arkadaşlar üst menüden isterseniz ortaokul ders kitaplarına da geçmeniz mümkün. Ve biz liseler için konuşmaya devam edelim. Arkadaşlar hangi dersten kitabın neresine kadar çalışacaksınız? Aslında genel olarak bakıldığında kafa karıştıracak çok fazla bir şey yok. Seçtiğiniz derslerin hangileri olduğunu biliyorsanız arkadaşlar, örneğin bakın din kültürü ve ahlak bilgisi. 1'den 8'e kadar her bir ders için ayrı bir kitap var arkadaşlar. Dolayısıyla din kültürü ve ahlak bilgisi 7 dersine çalışacaksanız 7 kitabının, din kültürü ve ahlak bilgisi 7 kitabının tamamına çalışmak durumundasınız. Ya da eğer ki yeni başlamışsanız o zaman arkadaşlar din kültürü ve ahlak bilgisi bir dersini seçmişsinizdir. Bu kitabın tamamına çalışmak durumundasınız. Aynı şekilde arkadaşlar lafı çok uzatmıyorum. Özellikle biraz daha böyle kafa karıştırıcı gibi görünen birkaç ders var. Bunlara bir değinelim. Örneğin matematik dersinde arkadaşlar bakın matematik 1 ve 2'nin kitabı ayrı ama 3 ve 4'e gelince kitap tek. Kitap tek ama burada bakın açıklama kısmında zaten belirtilmiş. Matematik 3 dersi için 10. sınıf ders kitabının 1. ünite, 2. ünite ve 3. ünite polinomlar ünitesi matematik 3 dersi içindir diyor. Alt tarafta ise arkadaşlar matematik 4 dersi için 10. sınıf ders kitabının 4. 5. ve 6. üniteleri. Ünite başlıkları da hepsi de arkadaşlar bu açıklamada var. Şu an ekranda görüyorsunuz.
Yine seçmeli bir ders, seçmeli matematik seçmişseniz arkadaşlar bakın burada da seçmeli matematik bir dersi için 11. sınıf matematik ders kitabının tamamından sorumlusunuz. Seçmeli matematik 2 dersi için özellikle 12. sınıfta açık liseye geçmiş olan arkadaşlarımız ve özellikle de yine sayısalcı olanlar bu dersi seçiyorlar. Onlar için de arkadaşlar bakın nedir? 12. sınıf ders kitabının tamamından sorumlusunuz şeklinde açıklaması da verilmiş. Yani dilerseniz bu kitabı hemen linkine tıklayıp kendi cihazınıza indirip PDF formatında bilgisayar ekranından da pekala ders çalışmanız mümkün. Halk eğitime hiç gitmeden yani. Daha başka bir örnek yine bakın çokça soru gelen bir konuda sağlık bilgisi ve trafik kültürü dersi. Arkadaşlar sağlık bilgisi ve trafik kültürü 1 ve 2 şeklinde yeni kaydolan arkadaşlarımız bir dersini alıyor. İkinci ya da üçüncü döneminde olan ve hala geçememiş olanlar da aynı anda hem sağlık bilgisi 1 hem de 2'yi alabiliyor. Arkadaşlar sağlık bilgisi ve trafik kültürü 1 dersi için 9. sınıf ders kitabının 1. ünitesi yani sağlık bilgisi ünitesinden sorumlular. Eğer 2 dersini aldıysanız o zaman da aynı kitabın ikinci ünitesi. İkinci yarısında ikinci bir ünite var. Trafik kültürü. Bu üniteden sorumlusunuz. Mantığı anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Seçmeli dersler söz konusu olduğunda kitap yükünün iki katına çıktığını da buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yine bir örnek olarak sosyoloji seçmişseniz hem arkadaşlar bir hem de iki kitabından, iki kitaptan birden sorumlusunuz. Neden böyle? Çünkü seçmeli derslerde kitaplar birleştirildi, krediler de iki katına çıkartıldı. Aynı şeyi arkadaşlar mesela edebiyat dersi için çok rahat yine net olarak görebiliyoruz. Normalde arkadaşlar bakın edebiyat dersi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yani her edebiyat dersi için ayrı bir kitap var. Ama iş seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı dersine gelince, seçmeli Türk Dili Edebiyatı dersine gelince arkadaşlar bakın durum biraz daha farklı. Şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Seçmeli Türk Dili Edebiyatı bir dersi için hem 5 hem de 6 kitabından sorumlusunuz.
Yani ne oldu arkadaşlar? Biraz önce sözünü ettiğimiz gibi seçmeli derslerin birleştirilmesinden dolayı kitaplar iki katına çıkmış durumda yine. Ve tabii ki kredisi de arkadaşlar iki katına çıktı. Normalde ortak ders olarak 5 ya da 6 dersini alsanız 5'er kredi. Ama arkadaşlar seçmeli Türk Dili Edebiyatı bir dersini alınca 5'erden toplam 10 krediyi tek derste ama iki kitapla alabiliyorsunuz. Yine aynı şey seçmeli Türk Dili Edebiyatı 2 dersi için de geçerli. Burada da arkadaşlar bakın 7 ve 8 kitaplarından aynı anda sorumlusunuz. Ki bu aynı zamanda bildiğiniz gibi arkadaşlar çıkmış sorular olarak geçen yıllarda çıkan sorular içerisinden seçmeli Türk Dili Edebiyatı 3 ve 4 derslerinin sorularını çözmeniz gerekiyor. 2 kat test çözeceksiniz, 2 kitaba çalışacaksınız ama sonuçta 10 krediyi bir kere de almış olacaksınız. Evet, umarım arkadaşlar hem hangi derse çalışacağınız, hangi derslerden sorumlu olduğunuz hem de hangi ders için hangi kitabın hangi ünitelerinden sorumlu olduğunuz konusunda kafalarınız biraz daha netleşmiştir. Sorularınız olursa yorum kısmında sormayı unutmayın. Ancak bakın tam burada bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlar lütfen videoyu hiç izlemeden, bakmadan direkt soruya davranmayın. Malum yani 1 milyona yakın öğrenci var. Herkese tek tek aynı şeyleri yazmamız, anlatmamız mümkün değil. Zaten bu nedenle bu videoları uygulamalı olarak çekip koyuyoruz ki arkadaşlar sonuçta rahatlıkla kendiniz bunu uygulayıp bu siteleri açıp istediğiniz bilgiye, kendinize özel bilgiye ulaşabilirsiniz. Son bir şey de belirtelim arkadaşlar. Ne zaman mezun olurum soruları geliyor. Sevgili arkadaşlar, ne zaman mezun olurum sorusunu sadece ne zaman mezun olurum diye soran arkadaşlarımıza diyorum. Bakın bunu biz yani hani falcı değiliz, müneccim değiliz. Biz bunu ancak toplam döneminizi, toplam kredinizi, kaç tane ortak dersinizin, zorunlu dersinizin kaldığını yazarsanız o zaman bilebiliriz. O zaman size söyleyebiliriz. Aksi takdirde ne zaman mezun olabilirim diye sadece böyle iki kelimeyi bize soru diye gönderdiğinizde nasıl bir cevap istersiniz bilmiyorum. Yani çıkmaz ayın son çarşambası mı desem, buna arkadaşlar cevap vermemiz mümkün değil. Evet, bizi anladığınızı umuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.